Çekilin.
Ekselans,
Hı.
Prens Hu, General Ching.
Evet.
Shaolin Tapınağı'na girdiğim günden çok çektim.
Olduğu sürece hiç önemli değil.
Hı. Evet, Shaolin Tapınağı imparatora karşı geliyor. Duyduğuma göre son zamanlarda yeni öğrenciler alıp eğitiyorlarmış. İmparatora raporları okuduğumda köpürdü.
Evet, bu kesinlikle doğru. Ama pek yeni öğrenci aldılar efendim. Ayrıca sayıları giderek de artıyor. Her ay daha da fazla oluyorlar.
Hı. Peki bu öğrenciler çok mu iyi yani?
Çok dikkatlice seçiliyorlar. Ve de çok iyiler.
Bu hoşuma gitmedi. Hem de hiç. Söylesene, ne yapmalıyız?
O kadar da kötü değil. Ne olursa olsun sonuçta birkaç yüz adam. Shaolin'den bu kadar korkmanıza gerek yok.
Öyle olsa da güçlü olan son kaleleri. Şu anda hepsini yenmiş durumdayız. Sıra onlarda.
Elbette. Eğer ordu getirirsek kolay olur. Ama yine de ben kendi adıma çalışacak birkaç casus bulmalıyım. O zaman yüksek mevkimi kullanarak orduya elimden gelen yardımı yaparım. Eğer şansım da yardım ederse birkaç kişi bulacağım.
Hı. Uzun süredir Shaolin'desin. Bana biraz şu ünlü kung fu'yu göstersene.
Hı. Pekala. Hemen şimdi göstermekten gurur duyarım.
Teşekkürler.
Hı. Shaolin kung fusu fazlasıyla iyi. O rahipleri yok etmeliyiz.
Pekala ekselansları, artık dönmeliyim. Yakında yine geleceğim.
Hey dur!
Dur dedim!
Dursana!